Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürün daha önce incelemesini yaptığım bir ürün. Daha önce bununla ilgili bir video çekip e, kanalımızda yayınlamıştık. Sunix markasına ait S C sıfır üç, sıfır dört ve sıfır dokuz modellerinin kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Daha önceki ürünün gelişmiş ve daha iyi bir versiyonuyla şu anda karşı karşıyayız. Daha önceki ürün iki nokta bir amper çıkışa sahipti. Bu ürün üç amper hızlı şarjı destekliyor ve yüz yirmi santim uzunluğunda U S B iki sıfır data veri aktarımı yapabilen Sunix S C sıfır üç İos Lightning kablo, S C sıfır dört mikro kablo ve S C sıfır dokuz Type-C kablonun incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdilik şöyle önce mikro kabloyla başlayalım veya S C sıfır üç ile başlayalım arkadaşlar. Ürün beş renk. Her ürünün beş rengi mevcut her modelin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere turuncu, pembe, mavi, siyah ve beyaz arkadaşlar. beş renk. Evet. Kutu içerisinde garanti belgesi ve ürün. Kutu üzerinde U S B iki sıfır veri aktarımı, U S B iki sıfır bağlantı noktası, data ve hızlı şarj, alüminyum başlıklar, üç amper şarj, senkronizasyon ve yüz yirmi santim data ve şarj kablosu diyor arkadaşlar. Şöyle kablo kalitesini hep birlikte inceleyelim. Ben bu ürünün daha önceki versiyonunu yaklaşık üç senedir kullanıyorum arkadaşlar. Mevcutta kullandığım bir ürün. Gerçekten çok kaliteli ve uzun vadede sorunsuz kullanabildiğimiz bir ürün. Ee, S C sıfır üç, evet, İos Lightning. Şöyle diğer pembe rengine de bakalım. Bir önceki versiyonun kutu açılışma videosu kanalımızda var. Ürün tanıtımı videomuz kanalımızda mevcut arkadaşlar. Soft kablo arkadaşlar, çok güzel bir ürün.
Ben de ürünün portakal rengi var. Kullandığım ürün. Benim gerçekten bu rengi benim hoşuma gidiyor. Güzel. Bu da beyaz rengi arkadaşlar. Gümüş alüminyum kafa. Şimdi e, mikro kablodan da bir tane açalım, gösterelim. Daha sonra evet arkadaşlar. Şimdi elimizde Xiaomi markasına ait hızlı şarj destekli bir e, şarj başlığı var arkadaşlar. Şimdi buna şöyle test yapalım. Bir tane Type-C S C sıfır dokuz Type-C modelinden bir tane. Şimdi şarjımıza takalım. Evet, Quick Charge üç sıfır desteği var mı yok mu hep birlikte bakalım. Evet, şu bölümde hızlı şarj yazarsa evet, hızlı şarj yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani Quick Charge üç sıfır desteği kabloda mevcut. Hızlı şarj desteği mevcut. üç amper gördüğünüz üzere üç amper e, çıkışta telefon hızlı şarj edebiliyor. Kutu içerisinde garanti belgesi mevcut. Bu ürün yaklaşık Sunix dört dört beş yıldır bu ürünü satıyor ve bu yeni e, amper yeni versiyonda e, kutusu da değişmiş arkadaşlar. Daha önceki ürünün ambalaj kutusu da farklıydı. Daha iyi bir ürün hale getirilmiş. yüz yirmi santim uzunluğunda oldukça ciddi güzel bir ürün. E, bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye tekrar teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerde buluşturduğu için.
Bir başka kutu açılışı ve videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Oldukça şık, kaliteli, bozulmaz, alüminyum kafa bir kablonun incelemesini, tanıtımını yaptık. Bükülmelere karşı kuvvetlendirilmiş alüminyumluk başlıklarla Type-C, Micro ve İos Lightning kablolarını inceledik. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.